Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bugün sizlerle beraber evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny oynayacağız ama Granny'nin çakma bir versiyonunu bulduk.
Aha Jilet Mehmet de geldi, Mehmet Ali.
Evet.
Arkadaşlar multiplayer.
Evet.
Odayı kilitleyeyim de daha kimse gelmesin.
Multiplayer hali.
Tamam. Hadi oynayak hadi.
Ateş basma.
Şeyi açtım mı?
Aa, yeni güncellenmesi çıktı.
Ekstra item.
Ekstra item.
Hı.
Açtım açtım.
Tamam, güzel. Arkadaşlar oynayacağız işte. Yani çok fazla bilgili değil. Çünkü biz Granny'yi oynadık zamanında ama çok eski zamanlar.
Mesela ben altı altı beş falandım.
Sen de oynadın. Sen hiç oynadın mı ki? <laughs>
Ben bitirdim oy oyunu.
Oğlum.
Kapı sonuyla bitirmiştim bir kere.
Oğlum ben ben araba sonu bitirebiliyorum.
Bir kere de araba sonu.
Hadi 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 hadi. Hadi etrafı e, elinde de var Mehmet.
Evet beş gece.
Bu kim? Elinde birisi var birisinin.
Shotgun P C.
Evet tamam. Şatkanın ucu.
Aha Granny şey.
Boru!
Yalnız Granny şuradan çıktı. Şuradan çıktı şuraya gitti.
Tamam tamam. Ben araba parçası buldum.
Ya oğlum bu kutulardan geçemiyoruz.
Hemen Granny nasıl yapıyor lan?
Şöyle bir... Lan kutular! Lan gitti! Kutular! Heh tamam. Yıktım içeri doğru. Gir gir gir.
Arkadaşlar Granny.
Kitap var burada Yavuz.
Ya ya he, tamam. Kitap ya.
Elinde ne var? Tamam önce bir takarız bunları, dur.
Shot.
Şurayı da açayım bakayım ben.
Ateş ayıcıyı al ki Granny sana saldırmasın.
Bu ne lan? Bu ne? Teddy.
Kesinlikle hiç saldırmaz Ertuğrul.
Ya Teddy'nin yerini açtım.
Ayıcı.
Ertuğrul al o ayıcıyı, çok işe yarıyor.
Ne yap?
Granny sana saldıramıyor.
Aynen aynen.
Evet.
Evet.
Aynen saldırma.
Oo ben Ertuğrul kutur buldum.
Şapkan sıkma yeri buldum. Şapkan sıkma yeri buldum. Ama önce boruyu takacağım.
Tak boruyu, ben de kutur aldım.
Ne önemliymiş be boru.
Tut şunun ucunu döşeyelim bak.
Granny orta katta zıplar.
Tut şunun ucunu. Ben reklam yok.
Granny orta kat, orta kata çıktı sonra oradan geri iniyor.
Weapon key.
Weapon key.
Gay.
Ertuğrul senin yanına geliyor.
Gay mi? Oo geliyor geliyor geliyor.
Arabanın
Oh be.
Vız vız buraya bak. Vız vız. Şş, şş, vız vız buraya bak. Vız vız buraya bak. Şş, şş. Vız vız buraya bak. Şş, şş. Vız vız buraya bak. Şş, şş.
Yavuz ne yapıyor?
Oğuz çık şş.
Gel. Weapon'um Weapon buralarda.
Ben weapon al. Yavuz bak şu odada şey shotgun'a sıkma yeri var. Alırsın onu.
Kitap.
Tamam.
Hangi birini alayım?
Bir dakika bir dur.
Shotgun sıkma yeri var.
Bir dakika dur, ben önce Granny'i bir bayıltayım öyle.
Tamam sen bayıl. Ben bunu shotgun'ı koyayım. Sonra kitabı da koyayım. Tamam.
Nerede?
Hatta sen buradan çıkacağın için bakıyorum.
Nerede o?
Bak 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 bak. Metal nerede? Öldürdüm.
Ee,
Bir anda çıktı karşıma. Karton yerine geliyor sanırım ama. Yok, aşağı iniyor. Önce kamera moduna geçiyoruz. Banyoda. Mutfağa banyoya ulaşalım.
Bilmem ne bilmem ne.
Mutfakta. Boru döşüyor.
Gelsin o şerefsiz.
Boru döşüyor.
Bekle ses çıkartacağım.
Geliyor. Geliyor, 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 geldi.
Ya ama sıkamadım ya. Kapı vardı ya. Kapıya gelirdi ben.
Niye sıkamadın adama?
Kapı vardı ama.
Mama mama.
adamın yanı.
İşte kapının gücü adına.
Kapı, kapı olmasa.
Adamın
Ev yıkılır ama kapı yıkılmaz.
adamın yanına adamın yanına kapı gelmiş.
Niye? Niye?
Onu bilemiyoruz maalesef.
O önümde ara silah var. Alayım ya. Git, ben alacağım arm boz.
Tamam al al al.
Yok, ha tamam.
İşte bana hiç vermiyorlar.
İğneyi bozdun sandım Granny. Bazen çünkü bozulur şöyle. Şeyleri düşüreyim de gelsin buraya.
Mutfağa bak.
Gel.
Gel pisi pisi.
Gel gel. Gel yuk benim.
Gel pisi ve pisi.
Pisi pisi.
Önüme çıkmayın sakın. Yoksa sizi vururum. Tak!
O bizim içimizden geçiyor ki Ömer.
Oh maşallah.
Öldürdü.
Oh be!
Oh.
Sonunda şundan kurtulduk.
Çık.
Dalayı yatırdık beyler.
Git. Git. Aşağı gittim.
Kitabı koymadınız mı hala ya?
Artış. Artış.
Ertuğrul bir milyon tane şey bulduk. Kutu falan filan.
Yavuz.
<laughs>
Abi illa ben koyacağım. İlla ben koyacağım kitapları.
Koyma.
Tamam kitabı sen koy, ben de kutu alayım.
Baltayla falan var. Sıkma yerini koydunuz mu?
Koydum.
Koymadım.
Ucunu?
Ucu kal.
Oğlum siz neredesiniz?
Artık
Granny kardeş şöyle durma.
Şöyle biliyorum.
Böyle dur.
Ben hemen takayım şunu. Uyan bakayım.
Uyanıyor.
M T L sürüne sürüne senin yatağına girecek.
ben aldım bunları.
La uyanmadı.
Sürüne sürüne senin yatağına girecek Metal bak.
Tamam.
Uyanmadı ki.
Yo uyandı.
Ben de.
Ha şey uyandı şey. Süre süre senin yatağına girecek bak. Lan lan ay! Yok benim kameramda o görmek istemem. Benim kameramda görürsen.
Lan yukarıya çıkamıyorum.
Yok şu an benim kameramda neler gördüğümü bir görsen.
Bak göster.
<laughs> Bak şimdi. Bak şimdi izle. Şşt, uyan lan. Uyan uyan.
O sonunda geç.
Öpüyordu beni lan. Oğlum hadi. Hadi Yavuz ittir ittir. Neredesin ben? İttir ittir Yavuz ittir ittir.
Çek hadi.
İttir ittir hadi.
Kız şunu kız kız karnını.
Oğlum susun.
İttir ittir. Heh tamam. Kustu anahtarı.
Aldım.
Devam.
Hadi gelin Spiderman'e.
Granny vız vız uyandı mı Granny vız vız?
Ee, hala canım.
Bakıyorum.
Arm Boss'u da şöyle atalım.
E, e evet uyanmamış.
Hadi gelin.
O ben onu tablo sandım. <laughs> Arkadaşlar şunu görünce tablo sandım ilk başta.
Çık arkadaşlar önce
Oo, shotgun tamam. Son dipçiğini buldum shotgun'ın.
kuş yemi buldum. Kuş yemi buldum.
Ertuğrul, shotgun'ın dipçiği.
Ya tamam git tak o zaman.
Lan gel örümceğin yanına.
Allah Allah git tak o zaman.
Oğlum hayır, shotgun'ı tamamladım ben.
Ya tak o zaman.
Tamam.
Padlock kod buldum. Ana bunu hiç açılmamış.
Yo sen yaptın mı?
Tamam yaptım.
Şapkanı bana versene hadi hiç kullan.
Cici kuş yemi buldum.
Aşağı. Hayır ama.
Ah, uyanmış! Uyanmış!
Al shotgun'ı.
Uyanmış! Beni takip ediyor!
Al shotgun'ı.
Beni takip geliyor!
Ver.
Gerek.
Geliyor, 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 geliyor. Gelme, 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 gelme.
Yavuz bu. Bu yere gel.
Beyler mutfağa doğru geliyor, mutfağa doğru geliyor.
Ertuğrul çek onu garaja.
Garaja çekiyorum. Dur cici kuş yemi bak. Hmm.
Gel burada shotgun'la bekliyor olacağım.
Geliyor, geliyor.
Gel. Gel çabuk.
Geliyor, geliyor. Ya! Girdim, saklandım şeye.
Neden öyle bir şey yaptın Mete?
Hadi. Hadi. Al. Yem ye. Yem veriyorum adama.
Oğlum yeme oğlum.
Lan yemimi ver. Anahtara ne oldu lan sen? Taktın mı anahtarı? Ee, al yem ye.
Ertuğ.
Al yem ye.
Yap.
Burada. Vuramadın mı?
Bir bok olmadı buna.
Senin eğimin yok çünkü.
Attım shotgun'ı, geliyor çünkü.
Nereye attın oğlum?
Öz bana at.
Nerede?
Geliyor ya. Geliyor. Alın beni. Alın beni.
Gel gel. Öz şapkanı at.
Şapkam mı? Yok bir de şampanya. Tövbe.
Hadi. At.
Gol çoktan attı o yere bak. Granny'nin Granny'nin beklemesi gitmesini bekliyoruz.
Yere attı, ne yapayım?
Aha orada.
Ya bir çık göreyim.
O mu?
Oğlum geriye gelin sizi.
Lan ben görüyorum, ben görüyorum.
Sizi algılıyor.
Ya. Şşt, merhaba. Şşt, yakışıklı. Hadi sen.
Hadi gel ittirelim seni.
Şşt, yakışıklı.
Hadi git.
Hadi sen.
Git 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 git.
Git git git. Git git git. Granny ile arkadaş olursun sen. Şşt, yakışıklı. Hani sen.
Bu dışarıya çıkan kim?
Şşt, yakışıklı. Hadi sen.
Bu kim?
Ya susun.
Bana bir şey sokuyor.
Ya bir ya bir çık.
Sokma şunu.
Çık. Dın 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 dın. Buraya gel lan. Şşt moruk. Gel lan. Ha, gelmiyor. Al.
Alın shotgun'ı.
Shotgun al.
Aldım. Merminini dolduracağım.
Benim mermi Harbi ya.
Arkadaşlar sizi unuttuk ya. Evet arkadaşlar.
Adam haklı Rıza baba.
İşte yakışıklı.
Bazen kapılıyorsun böyle. Aa, cutting, cutting'i ne yaptım ben?
Çünkü şeyde ee, hatırlamıyorum. Ha hatırlıyorum da yerini unutmuyorum.
Ben kuşa.
İşte kartonyetten girdi.
Yok yok.
Bize ara, arabanın şu bagajı açmamız lazım.
Bir de mermini var mı şapkanın?
Melon var. Var.
Mete şapkanın var mı? Tamam.
Var.
Bak şimdi.
Ara
Şu birazdan Granny gelecek. Ben tablo düşürdüm mal gibi.
Çark varmış ya.
Mal gibi ben tabloyu düşürdüğüm için Granny buraya gelecek.
Nereye?
O zaman iyice ses çıkartalım.
Buraya.
Ora nere?
Mert bak mermini sakın harcama ha.
Şuraya mı gideceğim?
Bir dakika sen bir sen Mehmet'e ay numara iki böyle. Bir dakika bir dakika ben karga yerindeyim.
Ben nereye?
Gel aşağı, gel gel gel. Eğilme yeri var ya, oradan gel.
Neredesin?
Oradaymış ki.
Money.
Beni kandırıyor bir de. Oradaymış lan. Öldüm senin yüzünden.
Yo, ben görmedim.
Öldüm. Mete orada inme. Oraya Granny var. Mete Yavuz oraya Granny'yi sokmuş.
Bu skin.
Bilmiyorum ki nerede. Bak.
Alo komşu.
<laughs> Komşu.
Komşu neredesin?
<laughs> Yine aşağı iniyor.
Sana bir hediyem var ama. Gel gel. Gel küçük.
Hadi bak vuramazsan seni döveriz.
Gel küçük küçük. Gel küçük.
Gelecek gelecek geliyor geliyor geliyor. Af eh aferin. Niye? Hadi hadi Spider'a gidin ya. Ha bir de Mete eti alsan şeyden. Kargene. Ama mermin yok doğru. İşte yakışıklı.
Oğlum nerede arm boss'tumuz?
Arm post gerek yok ki. Silahla da oluyor.
Hayır.
Evet silah da oluyor.
Ama silahın az mermisi var.
<coughs> Benim şapkanın mermisi yok.
E tamam. Şapkan değil. Shotgun.
Şapka.
Şapkan diyor ya. Yok bir de şampanya tövbe.
Yavuz gel ya.
Aa, Granny bunun Granny bunu bir yerine yapmış.
Yok şu piyanoya be.
Yavuz Spider hadi.
Meteli. Tamam.
Bir dakika yok sen gitmeden önce şey şeye benzer Mete gerek kalmayacak örümceğin yerinde. Örümcek ölmüyor. At onu.
Örümceğe bir şey olmuyor.
Şu piyano yerine baksana. Piyanoya benzer çekmece var ya. Bak bakayım aç onları. Bakayım. Bu ne? Playhouse ev. Tamam anahtarı gerek yok o ara.
Gel lan Granny kalkmıyor ha.
Şşt yakışıklı hani sen.
Yavuz hadi gel Spider'a.
Dön dön use it. Down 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 down.
Tamam, ben tornavidayla gideceğim.
Gel buraya. Hadi Granny uyanacak. Yavuz arkadaşları unuttuk.
Tamam Mehmet'e gel gidelim.
Ha, unuttuk arka videoyu.
Tamam arkadaşlar. Evet, örümceğin oraya indik.
Yavuz hemen inme. Hemen atlama. Buradasın değil mi?
Evet, burada Mete.
Dur demirlerde bir şey yok tamam.
Tamam.
<coughs> Numara iki.
Evet, numara iki bu arada.
Ben görmüştüm numara iki evet.
Arkadaşlar, bilmeyenler için söyleyeyim. Numara iki dediğimiz şey birazdan asansörle yukarıya çıktığımızda iki tane sandık olacak, numara bir, numara iki diye.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Ben shotgun'ı niye aldın?
İşte.
Evet, yanlışı seçersek pompa gidiyor.
İki iki.
Tamam.
Tamam. Şimdi yukarıya gidiyoruz.
Numara iki bir mi se- seçeceğiz?
Evet. Bir bu, bu taraftaki.
İki, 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 iki.
İki. Benim taraftaki.
Yakışıklı işte iki. Safe key. Al bakıyoruz.
Ben ee, Ümit.
Alıyoruz, al al. Öyle. Kasayı açarız. Yani sen niye pompalı ile geliyorsun?
Harbi ha, senin beynin var mı?
Tornavida var Mehmet Yavuz'da.
Buraya atayım.
Tornavida siktir lan. Oraya atma.
Küfür etti.
Haydi ne yapayım?
Bu kanal benim. Ben söverim, siz bir şey yapamazsınız.
Yeah! Yavuz kapatıyorum.
Al işte. Safe key'i alamıyoruz.
Ya keşke, keşke şurada kalsaydım.
Mehmet Ali yüzünden safe key'i alamıyoruz.
Ben bırakırım.
Evet var ya.
Yürü git.
Teli.
Mehmet iki saat düğmeye basmaya çalış.
Ne yapayım? He.
Kapıyı kapat. Ya beni sattı.
<laughs> Mehmet Yavuz'a vursa.
Keşke dışarıda kalsaydım. Yavuz teslim ol, vururum. Teslim ol.
Bir de mermisini doldurmuş sanki savaş.
<laughs>
Seni öldürürüm. Teslim ol.
Sakallı Yavuz.
Mete şimdi sen shotgun'ı bırakıp gel, tamam mı?
Yakışıklı Hayır gitme. Hayır gitme.
Gelsin. Ece elli pompalıyla görürsün.
Sık bakayım harbi bir şey olacak mı önce?
Evet hadi. Ama bir şey olmuyor. Boşuna mermi kullanma.
Sen ne biliyorsun?
Gel gel.
Dur, vur, vur, vur. Ya vur ya, vursaydın ya.
Artık.
Ama dene, dene bir dene.
Oğlum boşuna niye mermi götürüyoruz biz?
Vurayım mı?
Akıl sıkıntısı var mı bizim?
E, niye geri kapanıyor?
Mete sayesinde.
<laughs> Kapa kapa.
Vurayım mı?
Bilmiyorum artık, vursana.
Git.
Ama merak ediyorum, vursana ya.
Psikopat. Yürü git.
<laughs> Niye üst kata çıkıyoruz?
Gitsin.
Sevkiyi alın.
Yavuz kapıyı açtım. Şuna bir baksana. Lan. Seni öldürürüm çocuk.
O kapı açık gidiyoruz.
<laughs>
Mete hiç çık.
Seni seni
Mete şimdi sen shotgun'ı bırakman lazım.
seni öldürürüm çocuk, bırakmayacağım.
Geliyor, geliyor.
Buraya mı?
Hayır. Gideceksin. Garajın oraya atacaksın, sonra geri dön.
Don't eat ass.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ha, sen onu buraya at, ben ona ben onu alırım, sen bunu bu şapkanı şapkanı git bagaja bırak sana.
Don't eat ass. Don't. Don't. Don't eat ass.
Ben çıkışı bilmiyorum.
Ya Mete git hadi yap.
Hadi al.
Uğraştırma.
Makarna, maka makarna.
Ver onu.
Şarjım çok güzel arkadaşlar. I'm alone, salata is makarna.
Hadi fişekle.
Nerede?
Yummy yummy.
Ben bilmiyorum.
Makarna, it's makarna.
Hadi fişekliyoruz.
Geliyor.
Fişekle.
Bum bum bu du du
Ertuğ.
Ha. Ya. Mete al. Sen yüzünden öldüm.
Ben de öleyim mi?
Öl. Aa, git. Çık, çıkışı bul.
Örümcek, örümcek o. Dun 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 dun.
Beni görürse eceğini görür.
Hop gidi hop gidi
Mete pompalı ya.
Tam benim benim dam dum. Tam benim benim dam Granny gel. Örümcek gel. La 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 la.
Senin senin ağzını vidalarım çocuk. Senin ağzını vidalarım. Kolu kesilmedi. Kolu kesilmedi.
Ya susun ya.
Ben ölüyorum.
Ölme, hayır. Hayır.
Arkadaşlar.
Hayır ölme.
Öleyim mi?
Git.
Selam.
Gitmeye bu.
La.
<laughs> İlk başta öldü.
Başta ben niye geliyor? Destek. Allah. Bu ne abi? Oğlum niye az böyle el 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 böyle oluyor?
Çabuk örümceğin oraya. Bu beyin sahibi olmayan çocuk yüzünden.
Ama kırmızı kırmızı. Evet, gün üç çok güzel başlıyor günüm.
Evet arkadaşlar, gözlerin açık uyanıyorum.
Gözlerim açık uyanmışım, kapatıyorum geri uyanıyorum böyle. Ne oluyor ya? Hemen Granny gelsin.
Aman Allah'ım, nereye geldim?
Tamam. Vazoyu kırdık. O Armboss'ta bak.
Granny, ecelin seni bekliyor.
Uy, Armboss'ta bak be. Ben hemen Granny. Bir şey, ben hemen örümceğe gitmesem. Ha?
Ateş lan.
O, öl. Ne yaptı? I Q yok.
Bu çocuk ay ay
I Q. Bu çocuk beyinsiz doğdu.
Oğlum altı gece var ki.
Sana beyin al. Beş gece olmasın.
Yo sekiz gece oğlum.
Tövbe.
Sekiz gece.
Sonsuz gece arkadaşlar.
Evet.
Ye git.
<laughs>
Ye salçalı makarnası. Evet, Metali sayesinde.
Yo evet.
Evet, yine aldım. Nereye gidiyorum biliyor musun? Granny beni takip ediyor mu?
bilmiyorum ya.
Bilmiyorsun.
Örümceğin oradaymış artık ona göre.
Nasıl bilmiyorsun lan? Ay oğlum hayırdır lan?
Ayrıca Granny geliyor senin olduğun yere.
Tabii siz. Gerçekten.
Senin de gelmen var.
Yemin et.
Hı.
Yemin et.
Hı hı.
Tamam.
Bak karton yerindeyim ki. Ben bir nereden buraya geldim biliyor musun?
Yavuz çık. Yavuz çık.
Artık ses çıkartıyor şu an.
Hammer var!
Hadi istediğin gibi.
Freddy çıktığı yer var ya. İşte orada Hammer var. Ama şimdi Granny geliyorsa.
Ertuğrul istediğin kadar çıkart. Çünkü burada hala sağa sola bakıyor.
Ciddi misin?
Evet. Çünkü baka girdi.
Dünkü bakta.
Aa, Granny geliyor şimdi. Oğlum sadece bir kapıyı açtım abi. Niye geliyorsun ya?
Yo, orta kata çıktı.
İşte ben karton yerindeyim. Gel gel gel.
Ateş.
Ne oldu?
Senin olduğun yere fişekleyecek galiba.
Gel hele gel. Gel hele vurayım. Gel vurayım. Bak gel vurayım ha.
Gel abi sen.
Gel lan. Gel lan abisi. Gel lan abisi. Gel lan. Gel.
Böyle sallarken yanlışlıkla yukarıya sıkacaksın görevi.
Gel abi. Gel abisi. Gel. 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 Gel lan. Hadi gel. Oğlum bak sen benim. Benim kata gelelim.
Dedekleyeceğim.
Gel. Gel gel gel. Bak eteği gözüküyor ya.
Olamaz, yanlışlıkla düştüm dostum.
Oh. Aha. Ertuğrul.
Şaka yapmıyor değil mi bu? Yok, çekiç lazım mı?
Şimdi neden? Hadi şunu al ya.
Şu dondurmayı.
Çekiç aldım da çünkü.
Ulan çok eşya var ya.
Çantamız niye yok bizim?
Abi olması lazım.
Neyse dur, kargayı vuracağım.
Ee, benim oraya gelmem lazım çünkü bir milyon tane.
Harbi bir dene.
Geliyor mu buraya lan?
Dene.
Bir şey bunu bırakayım buraya.
Neyi?
Hadi.
Weapon'u.
Ercü geliyorum oraya.
Hadi kargayı vur.
Geldin mi?
Kargayı vur.
Gel ya yürü git ya. Kargayı ben niye vurayım?
İşe yarıyor mu? İşe yarıyor mu?
O sırada karga ölüyordu. Al hammer al. Gel gel gel. Neredesin o? Nereye gitti? Lan! Backrooms'a gitti. Neredesin?
Oğlum arkandayım.
Evet tamam gel. Al şunu.
Hammer'ı aldım.
Granny geliyoruz. Gel. Benim gel yanıma, gel yanıma. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk, çabuk gel, çabuk gel. Geldiği gibi vuracağım.
Gel gibi bu.
Gelsin.
Gel bana bana bana.
Ben biraz daha ses çıkar.
Gel gel pisi pisi. Gel gel. Gel gel.
Gelme pis pise.
Gel pisi pisi. Evet geliyor Yavuz, geliyor geliyor geliyor. Eteği gözüktü.
Tamam güzel.
Seni vuracağım oğlum. Senin eteğini.
Arkadaşlar.
Vur. Taş!
Arkadaşlar Rim Baba otuz beş.
Mal. Şu kırsana şu tahtalı yere. Üst katta. Kar şurada bak. Gel.
He, şurayı.
Gel gel. Ha, kırsana orayı. Bak oradan ne çıkıyor?
Kırdım.
Buradan biz giremiyoruz.
Bir şey çıkmıyor.
Giremiyoruz ki buradan. Kır biraz daha. Hadi. Ne çıkıyor? Üç.
Evet. Ama bize şey lazım. Special key.
Tamam. O şimdilik orada kalsın. Tamam gel.
Onu ben bulmuştum.
Gel. Yavuz bak. Weapon nerede biliyor musun? Ay, silah Arm Boss. Weapon'un çıktığı yerde.
Tamam. Weapon key.
Evet. Yani şurası. Şurası. E sen gel artık örümceğe gidelim hadi.
Tamam, Hammer'ı öncelikle ben ne yapayım?
Arabaya yerine koy.
Arabaya. Tamam.
Tamam, ben örümceğe gidiyorum, ben görüşürüz. Zaten öldü. Oh, cehenneme gitti be. Tabii atlıyorum.
Armbost'un yanına koydum.
Tamam. Neyse biraz televizyon izle. Yeah! Aşağı düştüm.
Arkadaşlar. Örümceğe gidip bu işi bitiriyoruz. M T Shotgun'ı orada unuttum.
Elinde eşya var mı?
Yok. Dolaba baktım.
E, tornavida da orada kaldı.
Evet, alacağız onları. Elim boş benim.
Yavuz hadi neredesin ya?
Tamam. Geliyorum amca.
Evet, Granayla bayıldım.
Bak selamun aleyküm abi, ben Mamu.
Abi arkadaşlar siz eklersiniz ya.
Aleyküm selam. Hadi atla. Be boyfriend number one.
Granayla bayıldım.
Arkadaşlar yakında Discord sunucusu açacağım. O Discord sunucusuyla beraber oynayacağız.
Gelme! Gelme!
Gelme, gelme üstüme gelme.
Aküyü de gördüm kaçarken. Yavuz, iyi ki beni takip etmemişsin. İyi ki.
Yoksa
Yoksa oh, kurtuldum, kurtuldum. Oh.
Akü buldum.
Güzel, al aküyü.
Aldım.
Aa, biraz sıkıntı oldu.
Evet, şimdi biz hangi eşyayı alacağız? Ne alacağız?
Her girişe gel. Girişe gel. Akü üçüncüyü garaja atacağız.
Şuraya geldim, şu yere geldim. Burada bir şey yok.
Aküyü garaja atacağız. Garaja atacağız sonra on şat
Hangi şey? Ha, oraya tamam.
sonra şat shotgun'ı da atarız belki.
Hangi giriş? Neresi bu?
Evet. Heh, gel.
Ben şimdi onu araba yerine atacağım.
Hı, geç şuradan.
Tabii Granny hala bayılıp gemiş gibi yatıyor. Attım oraya.
Hı, güzel, gel.
Tamam.
yo, bayılık değil ki.
Gel. Bak bulduk bulduk. Hani.
Yok.
Orada bayılmadı ki. Orada bayılmadı ki. Aa, ölüsü yok harbi. Yo.
Oh.
O ne lan?
Nerede?
Bu ne?
O ne sallanıyor?
Aklıma bir şey geldi ama.
<laughs> Hayır, hayır, onu söyleme.
<laughs> Ne dedi?
Böyle diğer senin telefonun şurası şöyle.
Ha, orası öyle.
Ya hadi Yavuz hadi ya.
Lan o ne?
Ha, burası değil, ileri. Her tuşa.
Buraya, burası değil mi oğlum?
Sakın sakın.
İyi ki de arkası dönük. Al beni! Geri git! Geri git!
Sakın sakın dedim. Sen gittin.
Böyle arkası dönük böyle.
Öyle dönük olsa var ya <laughs> gitmiştik.
Ölmüştüm ölmüştüm. Çık bakacak!
Sonra da
Çık bakacak! Dön!
Hı.
Şunu şu zıplayan yerin yanına gitsenize.
Bak şöyle gidiyor.
Güzel.
Lan nereye gideceğiz ben şimdi?
Ne telin olsun.
Sen shotgun nerede ki? Aa bir şey gördüm.
Ya shotgun burada.
Granny geliyor. Ay Granny demişim, örümcek beni gördü.
Gel buraya.
Tamam. Shotgun bende. Sonra bir de buraları sökeceğiz, tamam mı? Bak şuraya.
Tamam da tornavida nerede?
Sonra bir de gördüm ben. Tam şeyde.
Asansörün tam önünde.
İşte tam gördüm. Granny. Ay Granny diyorum, örümcek. Asansöre gidiyor ki. Yok sakın beni takip etme.
Hı, öleceğim birazdan.
Çünkü tam önümde. Bak.
Niye?
Merhaba ben Abdullah.
Allah.
Nereye gidiyorsun Abdullah?
Dönsün o çatala.
Bak gitti mi o lan?
Hadi koşsan.
Tamam şu an Yavuz bayağı bizim çıkış yere geliyor. Gel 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 al şimdi spreyimizi al al al. Şu şu al al al. Ya beni boşluğa attın ya. Ya Yavuz sağ ol, beni boşluğa attın.
Boşluğa. Şa şatkan gitti.
Yavuz sağ ol. Senin sayende özel
Şatkan gitti.
Oğlum ne yaptım ben?
bana öyle bir girdin ki boşluğa attı beni oyun.
Yok.
Lan şatkan gitti. Şimdi onu nasıl bulacağız?
Ne alaka lan?
Şatkanı nasıl bulacağız?
Al işte. Al işte.
Özüm maşallah.
<laughs> Maşallah senin o ayakta ne kuvvet varmış be. Bir bana geçirdin. <laughs> Bana bir geçirdin öldüm.
Burada ne büyükmüş.
Arkadaşlar Ertuğrul'u öldürdük.
Bir cennet doğumu.
Ya ama bana niye hep gereksizler geliyor? Kalk.
Hadi at ya, at ya, at.
Ha, eğil kalk yap.
Al. Öldür beni. Tamam çözdüm.
Sakın öldürme. At şöyle tamirci mi yapsın?
Öldürme. <laughs> Burada bunun ayakları altı böyle miymiş? O bu ne? Ben bunu yakından hiç böyle görmedim.
Arkadaşlar.
Çok tipsiz. Bunu sıksam mı Yavuz? Zaten şapkam boşa gitti. Ya bunu atsam yetişmez ki buraya. Denedim bir keresinde.
Ah.
Bir keresinde denedim, elimde hangi eşya vardı ne bileyim. Neyse. Aa Yavuz beni görüyor mu bilmiyorum ama. Ben mesela ayaklarının altında dolaşıyorum. Ben otuz dokuz harabeleri.
Oğlum niye böyle gereksiz Monster Keyler Funster?
Artık. Oy!
Wow. Aa! Aa! Haritadan komple düştüm. Aya bak. Çok kötü. Haritadan komple düştüm.
O sen niye ısırıyorsun?
Kara karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi suları içtik. Su yok.
Ya arkadaşlar ya ne yapacağız şimdi?
Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi suları et.
Çok kötü.
Karanlık yollardan geçtik.
Alo. Şeno neredesin? <gasps>
Neyse aya sıkacağım. Aa. Mermim bitti beyler. Beyler şapkan titriyor. Şapkan titriyor.
Ertuş. Bir şeye benziyor ama söylemeyeceğim.
<laughs> Söyleme.
Söylemeyeceğim.
Söyleme. Ben şapkanı boşluğa atayım mı beyler?
At. Nasıl bulacağız şunu? Yok.
Atsana bir.
Aç.
Attım ki şapkanı.
Hadi ormanlara düştü.
Şapkan cennete. Şapkan.
Bir, bir kişinin kafasına headshot.
Aa, beni yakaladı. Ya ben videoyu bitireceğim ya. Bu ne?
Göz video bitince ne olan şey bitti mi?
Çıktım. Bitireceğim.
Söyle.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuz <laughs> bu kadardı. Like atıp abone olmayı Like atıp abone olmayı unutmayın.
Granny şey atmış yapıyor.
Bye. Bye.
Bak bu.